Bu festivalde edebiyatımızda yeni olanın ne olduğunu ya da olup olmadığını anlamaya çalışacağız.
Bir şehri şehir yapan sanat, kitap, etkinlik konuşulan yerdir. Bu çok güzel bir karşılaşma fırsatı.
Biz ilk yabancı ülke olarak davetli olduk ve çok büyük bir gururluk hissettik.
Yenileşmeler temasıyla bu yıl ikincisini düzenlediğimiz ve konuk ülkenin Fransa olduğu Mersin Uluslararası Edebiyat Festivali'nde edebiyatseverler dolu dolu dört gün geçirdi.
Mersin gibi güzel bir şehirde uluslararası bir edebiyat festivalinin gerçekleşmesi açıkça çok sevindirici bir olay.
İstanbul'da bile gerçekten bu yoğunlukta, bu dolulukta edebiyat festivallerini düzenlemek o kadar da kolay olmuyor.
Salon tıklım tıklım dolu, neredeyse boş yer yok. E bu da şunu gösteriyor, Mersin kültüre, edebiyata, sanata sahip çıkıyor.
Fark ettim mesela seyircilerde çok genç var, hoşuma gitti.
I'm very happy to be here in Mersin. We are like uh, at home, we feel at home. The festival is wonderfully organized.
I come from Marseille. I'm very happy uh, to be here because Mersin to me is a Mediterranean metropolis and I am a Mediterranean too.
Edebiyat hayatta başka hiçbir şeyle karşılık bulamayacak kendine özgü bir tat alanıdır. Bunların çoğalmasını dilerim.
Burada katılan bir izleyici, bir genç ileride yazar olmayı düşünebilir. Hatta büyük bir yazar da olabilir.
Bugünden yarına değil, daha öte zamanlara da faydası olacak bir şey yapıyor belediyeler bu anlamda.
Her şeyin belli merkezlerde toplanmasındansa farklı farklı şehirlerde, farklı temalarda iyi çalışılmış, buradaki gibi iyi düzenlenmiş olması bence çok önemli.
Sanat bizim vazgeçilmezimiz. Yaptığımız çalışmalarımızla her zaman sanatın ve sanatçının destekçisi olduk. Olmaya da devam edeceğiz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.